Burasının adı Sık Dişini Helâsı. Selamünaleyküm. Şu anda Tokat'ta ecdat eserlerinden bir tanesinin önündeyiz. Ecdadımızın çok garip eserleri var. Şu, şu anda önünde bulunduğumuz yer bir hela. Anadolu'nun ilk umumi tuvalet projesi işte burada yapıldı. Burasının adı Sık Dişini Helâsı. Adı da manidar. Ecdadımız ilk defa daha Avrupa'da henüz tuvalet geleneği oturmamış, tuvalet bilinci oturmamış, böyle bir şeyden haberleri yokken bizim dedelerimiz, ecdadımız, atalarımız umumi tuvalet kurmuşlar. Sık dişini helasını işte Tokat'ta hayata geçirmişler. Şu anda da Tokat Belediyesi burayı iki bin yirmi bir yılında restore etmiş. Şu anda bir müze olarak faaliyet gösteriyor. Su ve Temizlik Müzesi Avrupa'ya, insanlığa, medeniyet taslayanlara medeniyeti öğrettiğimiz noktalardan bir tanesi. İşte tuvalet taşlarını görüyorsunuz. Burası Sık Dişini Helâsı. Tokat'a gelirseniz uğramayı ihmal etmeyin.